Kolonya'da bile zor çıkıyor. Sonradan aklıma geldi video çekmek. Birkaç tur vurdum. Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Daha önce çektiğim M on bir yirmi printer yazısına bayağı ilgi görüldü ve bu yüzden tekrar bir video çekmeye karar verdim. Ve size gerçekten mükemmel bir haberim var. Tüm dövmeciler için bu haber bir veli nimet. Artık bu inkdraw'ın stencil'ına ihtiyacımız kalmadı. O yüzden bunu atıyoruz. Bir anda gaza geldim ve <laughs> stencil'ı attım. Neyse, konumuza gelelim. Arkadaşlar bundan sonra artık inkdraw'ın stencil'ına ihtiyacımız yok. Bütün marifet aslında kağıttamış. Sizin için uzun zamandır araştırdım ve doğru kağıdı buldum. Bu kağıtla istediğiniz her türlü stencil'la, yani istediğiniz tüm transfer sıvılarıyla çıktı alabilirsiniz. İsterseniz gelin öncelikle kargomuzu açalım. Ve ondan sonra da tekrardan test edeceğiz. Test etmeden önce de yorumlarda birkaç kişinin, hatta çoğu kişinin sorusu var ve sorunu var. O sorunlar hakkında biraz konuşacağız ve tekrardan bir deneme yapacağız hep beraber. Ben beş yüzü aldım. İlk etapta bir deneme yaptım. Ve gerçekten memnun kaldım. Direkt siparişini verdim hemen. Hızlı bir şekilde kargo elime ulaştı. Bunları da zaten video içinde size detaylı şekilde anlatacağım. Bu yeni aldığım transfer kağıdı. Şu da daha önceden kullandığım transfer kağıdı. Görsel olarak hiçbir farkı yok. Sadece az bir şey dokusal olarak bir fark var. Yeni aldığımız transfer kağıdı biraz daha ince sanırım. Ama ben inanılmaz şekilde memnun kaldım ve bu kağıtta yaşadığım tüm sıkıntıları bu kağıtta yaşamadım. Zaten videonun içinde detaylı şekilde anlatacağım ve kağıdı nereden aldığımı da söyleyeceğim. Hemen bu kişiyle iletişime geçin ve sipariş verin bence. Korkmayın, stok bitecek diye. Çünkü direkt üreticisinden sipariş alacaksınız. Şimdilik bunları bir kenara koyuyoruz arkadaşlar. Yorumlarda çok fazla kişinin sıkıntısını gördüm. Ortalama videomu yedi bin kişi izlemiş arkadaşlar. İlginiz için gerçekten çok teşekkür ederim. Elimden geldikçe tüm yorumlara cevap verdim ve bana özelden ulaşan kişilere de yardımcı olmaya çalıştım. En büyük şikayet de transferin net olmamasıydı. Bunun da sebebi şundan kaynaklı, videoyu sonuna kadar izlememesinden dolayı. Bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin ki tüm detayları öğrenin ve o şekilde çıktı alın ve transferi yapın.
Çünkü videonun içindeki talimatlara uyulmadan direkt çıktı alınmaya başlanmış. Ondan dolayı da transfer net olmamış. En büyük sebebi bu arkadaşlar. Çıktı almadan önce, transfer yapmadan önce yani belli ayarlar yapılması lazım. O ayarlar yapılmadan çıktı alınırsa transfer çok net olmuyor. Ve ikinci sıkıntı da M on bir yirmi için konuşuyorum. Bu yazıcının driver'ını bilgisayarınıza kurmanız lazım. İnternet üzerinden indirin ve kurun arkadaşlar. Ondan sonra çıktı almaya başlayın. Bunlar dışında çok fazla da şikayet görmedim. O ayarları yapmadan önce çıktı alırsanız transferimiz çok net olmuyor. O yüzden o ayarları kesinlikle yapmanız gerekiyor. Bazı kişilerde transfer çok kolay silindiğini söylüyor. O da bence çıktıyı net almamasından dolayı kaynaklı. Ya da transfer sıvı, sıvısı düzgün olmadığından dolayı transferin kolay silindiği görünür. Ama artık inkdraw'a ihtiyacımız olmadığı için direkt bu yeni kağıdı kullandığınız zaman transferiniz kolay kolay silinmeyecek. Mükemmel bir netlikle transfer almış olacaksınız ve işleminize başlayacaksınız. Ben ortalama beş aydır M on bir yirmi transfer makinesini kullanıyorum ve gayet de memnunum. Bu makineyi biz stüdyoda iki kişi kullanıyoruz. Eşim de dövme sanatçısı. O da kullanıyor, ben de kullanıyorum. Aktif şekilde her gün transfer arıyoruz. Ve diğer videoda hatırla-, hatırlarsanız mürekkep seviyesi vardı. Mü-, mürekkep seviyesi hemen üstteki tırnak işaretinin oradaydı. beş ay kullanmamın sonucunda bir diş düştü. Bu beş ay içinde de çok fazla ben transfer aldım. Ben, bence gayet ekonomik bir ürün. beş ayda yani ortalama yüz elli gündür her gün dövme yapan birisi olarak gayet başarılı bir sonuçtu. Bu arada arkadaşlar dövmeye yeni başlayan kişiler için ve amatör olarak bu işi yapan kişiler için dövme dersleri videosu çekmeye başladım. Hemen şu kenara ekliyorum dövme dersleri listemi. Yazıcı ayarlarına geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Çünkü elimden geldikçe herkese cevap verdim ama çoğu kişi yine kanalıma abone olmadı ne yazık ki. Bana abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Hadi o zaman transfer ayarlarına bir göz atalım. İki tane transfer alacağım. Bir tanesi aslan motifi. Bir tanesi de yazı. Bu arada çok fazla aslan dövmesi yaptım. Çalışmalarıma da Instagram'dan bakabilirsin. Hemen şu kenarda yazıyorum. Engin Karahasan alt tire. Oradan da yapmış olduğum çalışmaları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yazdırma ayarlarına giriyoruz. Kısa yolu kontrol P.
Buradan yazıcımızı seçiyoruz. Ben Wi-Fi ile bağlandım. M on bir yirmi. Yazıcı ay- ayarlarına giriyoruz. En önemli yerler burası arkadaşlar. Buralara çok fazla dikkat edin. Burada kalitesini gözüküyor. Kalite olan yere tıklayıp standartı yüksek ayar yapıyorsunuz. Daha sonra daha fazla seçeneğe tıklayıp yüksek hızı kapatıyorsunuz. Ayna yansımasını aktif ediyoruz. Ben ekstra olarak buradan görüntü seçeneklerinden kenar yumuşatmayı kapatıyorum. Şuradan da daha fazla vurgulayı açıyorum. Burası çok önemli değil ama diğer kısımları muhakkak yapın. Ondan sonra tamam diyoruz ve yazdır demeden kağıtımızı alıp printer'a yerleştiriyoruz. Arkadaşlar hep tek tek kağıt ekleyin buraya. Şimdi yazdır'a tıklıyoruz. Hem gölge hem çizgi, bütün şeyler var bu transferimizde. Bütün hepsini görmenizi istedim. Kağıdın tersi düzü yok. İki tarafı da aynı. O yüzden rahatlıkla kağıdı ekleyebilirsiniz. Şimdi Dragon Stencil'ı süreceğiz. Ortalama iki dakika üç dakikada bekledim arkadaşlar. Ne kadar net çıkardığını görün. Bundan sonra da bir yazı transferi alacağız. Daha sonradan kağıdı nerede aldım hakkında size bilgi vereceğim. Resim yani görsel net olmadığı halde çok net şekilde mürekkebi aktardı buraya. Yani pigmentli daha yoğun, daha kaliteli bir resim olsaydı daha iyi şekilde bir transfer olurdu. Ama bu bile çok fazla şekilde iyi. Yani daha ne olsun yani. Şimdi de bir yazı transferi yaparım. Orada da görün. Yine yazdırma ayarlarına gidiyoruz. Yazdırma ayarlarına tıklıyoruz. Standartı yüksek kalite yapıyoruz. Daha fazla seçenek. Yüksek hızı kapattık ve aynalamayı açtık. Tamam diyoruz. Buradan da gönderiyoruz. Şimdi yazıyı yapıştıracağız. Subliminal bir mesaj var zaten bu yazıda.
Çok aşırı bol sürmenize gerek yok. Normal her zamanki gibi diğer dövmelerinizde sürdüğünüz kremi sürün. Artık inkdraw'a ihtiyacımız yok. Sadece tek ihtiyacımız olan bu arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar net. Mükemmel gerçekten. Hadi o zaman merak ettiğiniz yere geçelim. Videonun sonuna geldik ve zaten hepsini gördünüz. Şuradan yine size göstereyim ne kadar net olduğunu. Yani yaklaşık beş dakikadır kuruyor. Birazdan vazelin de süreceğim. O şekilde daha iyi anlarsınız. Evet, görüyorsunuz transferimiz çok net şekilde çıktı. Böyle bir şey yapmanın bir anlamı yok. Genelde böyle yapar. Bunu yapanlar da yani dövme işini anlamayan, transfer ürünü satmaya çalışan insanlardan başkası değil. Biz dövmeci olarak şurada aldığım vazelini sürüyorum. Yani gayet iyi. Olması gerektiği gibi yani. Aynı şekilde aslana da süreceğim. Aslan daha uzun süre durdu. Yaklaşık on dakikadır burada. Yani olması gerektiği gibi. Kolay kolay silinmiyor. Eğer videoyu en başından sonuna kadar izlediyseniz, dediğim talimatları uygularsanız dövmeye net şekilde çıkıyor. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Merak ettiğiniz yere gelelim. Bu kağıdı biz nereden alıyoruz? Metin Eren diye bir arkadaşlar ve ona buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim tüm ihtiyacımızı bu transfer kağıdıyla karşılamış oldu. Aradığınız malzeme bu. Yani gönül rahatlığıyla arkadaşlar direkt sipariş verin. Metin'in telefon numarasını hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan iletişim sağlayabilirsiniz. Instagram adresini de oraya bırakacağım. Ama Instagram adresi değişebilir belki. O yüzden siz direkt WhatsApp üzerinden onunla iletişime geçin. Ve Metin'le konuştum. Benim ismimi verirseniz, Engin Karahasan'dan size ulaştım derseniz size yaklaşık yüzde on gibi bir indirim yapacak. Bunu da dipnot olarak geçelim. Gördüğünüz gibi vazelinle sürdük. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Söylediğim gibi benim adımı söyleyip sipariş verirseniz de yüzde on bir indirim yapılacak. Aklınıza takılan başka sorular varsa onları da yorum olarak yazın. Elimden geldikçe size hızlı şekilde cevap vereceğim. Her zaman yeni videolar olacak arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın.